iki bin yirmi altı yılında parayı resmen böyle tomarlarla sayacak olan burçları açıklıyorum. Bir numarada ikizler var. Çünkü iki bin yirmi altı yılının Haziran ayına kadar Jüpiter senin ikinci evinde, yani tam olarak para evinde olacak. Paranı, kaynaklarını, malını, mülkünü hepsini ikiye katlayacak. Belki de üçe dörde. Şu anda da aslında ikinci evinde ama retro diye bence o kadar hissetmiyor olabilirsin. Daha çok harcamayla kendini gösteriyor olabilir. Ama Mart ayında o retro bitip ileri hareketine döndüğünde nihayet bu ya, beklediğim an buydu diyeceksin. Bak Haziran'ın başında o aslana hemen geçmeden, dur hatta zamanını da söylüyorum. Tam dokuz Haziran'da o Jüpiter Venüs'le ikinci evinde kavuşacak. İşte o an, o büyük ödeme, o büyük maddi fırsat, o büyük kazanç kapısı sana geliyor olacak. iki bin yirmi altıda cüzdanı dolup taşacak, inan bana. Sırada yengeçler var. Nereden para kazanıyorsan komple resetliyorsun iyi anlamda. Sen parasal anlamda özellikle Haziran iki bin yirmi altı itibariyle daha şanslı olacaksın. Çünkü Jüpiter ikinci evine, yani para, mal, mülk evine geçecek. Ve işin güzel yanı da ne biliyor musun? Bu tamamen karmik bir ödül olacak. Geçmişte attığın bir takım adımların getirisi. on sekiz yirmi üç Temmuz arası da bu ikinci evindeki Jüpiter senin sekizinci evindeki Plüton'a karşıtlık yapacak. Yani büyük yatırımlar, güçlü ortaklıklar, ben parayı ne yapacağım, nasıl yöneteceğim diye çıldıracağın o şımarıklıklar işte o zaman geliyor. Üçüncü sırada yaylar var. iki bin yirmi altı yılında ama para sana daha çok başkalarının parası üzerinden gelecek. Belki kocan zengin olur, aileden bir şeyler kalır. Belki de şirket, devlet desteği, yatırım gelirleri veya pasif kazançlar artacak. Sen para için çok yorulmayacaksın. Para sana zaten geliyor olacak. Hani yıl boyunca pasif gelir getirebilecek bir takım işlere yönelebilirsin. Ve oğlaklar, iki bin yirmi altı yılı sizin için resmen varlıklarınızı katlama ve büyütme yılı. Evlilikten, iş ortaklığından, yatırımlardan ya da büyük bir anlaşmadan ciddi bir para genişlemesi var. Şimdi yılın ikinci yarısında özellikle Haziran gibi Jüpiter Aslan'a geçtiğinde sekizinci evini, yani para evini açacak. Bu sırada Plüto da sizin ikinci evinizden karşılık yapacak. Artık zenginliğin başka bir boyutu. Finansal gücünüz iki bin yirmi altı yılında inanılmaz artıyor olacak. Peki sen bu bereketli yılı nasıl kullanacağını merak ediyor musun? Bu süreçte neler yaşayabileceğini ve bu süreci en iyi şekilde nasıl yönetebileceğini öğrenmek istiyorsan bir yıllık öngörü danışmanlığı almak için profilimdeki Shopier linki üzerinden bir yıllık öngörü danışmanlığını almayı unutma.